Afrika وانه عربی مهدی بین بچن، شوفر مهدی هدی بین بچن، ای گنجانه نمیره مخابنه گنجانن همه برمرازن مالت عالم خراب بن گنهن.
Yüksekova'da kalkan ve Hakkari'de kalkan servislerimiz fazla sürat yapıyorlar, acımıyorlar, bir sürü insanı taşıyorlar. Ne canına, ne malına, ne insanların canına sahip çıkıyorlar. Biraz tedbirli olsunlar. Çöplük bölgesinde geçen seneden beri çok fazla kazalar olmuş. Çok fazla can olmuş. Tünellerimiz olmuş, yollarımız baya güzel olmuş ama maalesef biz tedbir alamıyoruz. Hem e, kaptanların hem milletin biraz daha tedbirli olmasını diliyoruz. Bu hafta içinde on insanımızı kaybettik. Yazık değil mi? on aileyi söndürdük.
Bir tane canımız bile gitse ömrümüzden gidiyor. Sekiz tane can birden giderse çok sıkıntı yani. Onun için ben diyorum biraz daha temkinli olmaları gerekiyor ve e, denetimlerin de biraz daha sık olması gerekiyor. Yolun geniş olması, kazaların bu kadar sık olması düşündürücü yani. Onun için biraz daha e, her insan kendi üzerine düşen görevi üstlenmesi gerekiyor ve yerine getirmesi gerektiği.
Maalesef yıllardır Yüksekova'da ve Hakkari tarafında, hatta Şemdinli bölgesinde biz minibüslerle ilgili bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Maalesef canlarımız bu konuda hiçe sayılıyor. Burası büyük bir ilçe. Nüfus olarak da yüksek bir yer. Bizim batı illerine veyahut da bir başka e, beldelerden bir farkımız yok. Türkiye'nin hiçbir e, il ve ilçeleri arasında servis minibüs, minibüsler çalıştırılmıyor. Sadece şehir içi çalıştırılıyor. Günde her bir yazıhane belirli saatlerde birer otobüs çıkarırsa bu kazaların önünü kesmiş oluruz. Biz bu minibüslerin artık Yüksekova Van arası çalışmasına karşıyız. Ben kendim serviste gittim. yirmi kişi biz minibüste oturmuşuz. Adamın elinde görüntülü telefon konuşuyor. yirmi insanın canını hiçe sayıyor. Bu kaza bir otobüste olmuş olsaydı, yani bir otobüste bu kadar insanın canı yanmayacaktı. Bu kadar insan ölmeyecekti. Yani bölgemizde bir denetim yok.
Hız yapılıyor. Değil Van Hakkari. Bütün Şemdinli aynı, Yüksekova aynı, Esendere aynı. Bütün yerde ne trafik var ne kural var. Hızlı gidiyor. Peki bir yolcu demiyor mu? Ulan biraz düzenli git, yavaş git. Yani onlar kendi ailesini şey yapmıyorsa millet ailesinden bezar değil. Bakmamış.
Qezayê şofêrê me jî bila rehet biçin. Em hez nakin qeza çêbe. Hinde milet guneh e.